Selam dostlarım, ben ayremix ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat 11'de Ferhat Reis'in Hüseyin'e meydan okuduğunu görüyoruz. Hüseyin ilk turnuvanın şampiyonu, Ferhat Reis de çok iyi bir Scorpion oyuncusuydu hatırlarsanız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tabii Hüseyin abinin nicki beni patlattı videodan önce <laughs> maalesef ama.
Hüseyin'in ben nickinden korkuyorum da aşağımı koparmasın lütfen.
Öyle denk geldi.
<laughs> Evet birbirinize söyleyeceğiniz iddialı cümleler var mı?
Vallahi
3-0 koyacağım diyor Ferhat'a.
3-0.
3-0 mı?
Tabii.
Wow.
2'den 1 olur diyorum ben de.
Bilendim ben ona meydan okuduğu için.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kendinizi de alt odaya atarsanız karakter seçtikten sonra çok mutlu edersiniz beni. Öpüyorum ikinizi de. Başarılar diliyorum ikinizi de.
Okey.
Turnuva kuralları geçerli arkadaşlar.
Eyvallah.
Sadece kaybeden varyasyon ya da karakter değiştirebilir. Hadi bakalım nasıl maçlar bizi bekliyor.
Tamam.
Güzel bir FT bekliyorum. FT3 bekliyorum. Evet, burada Hüseyin'in başlangıçta salladığını görüyoruz ve burada hard bir punish ancak güzel bir breaker geliyor Scorpion tarafından. Burada ufak bir combo Sonya'dan. Sonya zaten ufak trickleriyle gerçekten yüksek hasarlar çıkartabilen bir karakter. Burada çok güzel bir combo görüyoruz. 322 damage'lık bir combo Scorpion tarafından. Overhead burada string başlangıcı ancak devam ettiremedi. Çok güzel bir cancel. Hard punish bir teleport Scorpion tarafından geliyor. Çok güzel karşıladı havada Hüseyin. Air to Air'da iyi bir trade aldı. Ve burada ilk round'un sahibi olduğunu görüyoruz Hüseyin'in. İkinci round başladı. Ben de oyunun sesini birazcık daha fazla arttırayım. Burada çok güzel bir combo. 382 damage. Ball kombosu. Çok iyi bir cancel. Burada dead spin. <clears throat> Gerçekten Hüseyin çok ağır koydu baskısını burada Ferhat Reis'e. Scorpion bir buff aldı. Burada aslında iyi yakalamıştı ama değerlendiremedi komboyla. Hüseyin burada bir şey deniyor belki de. Bir drop Scorpion'dan. Eyvah. Burada aslında şansı vardı, kazanma şansı Ferhat Reis'in, ancak Hüseyin bir şey deniyor galiba. Derken burada büyük ihtimalle denediği şeyi başaramadığını görüyoruz. İlk FT mücadelesinin sonucu Hüseyin'e yazdı burada. Hadi bakalım.
<clears throat> Bu arada FT3 olduğunu da belirtsem iyi olurdu aslında. FT3. Yani 3'e ulaşan kazanacak. Şu anda 1-0 mücadelede. Hüseyin kazanıyor. Bakalım bir karakter değişikliği görecek miyiz Ferhat Reis tarafında? Yoksa spec değişimi mi göreceğiz? Evet. Air Blade aldı burada Scorpion'a. Air Blade'in olayı zıpladıktan sonra combo açan bir katana vuruşuyla rakibinizi yerden sektirebilmek oluyor. Gerçekten çok eğlenceli ve beklenmedik şeylere yol açabiliyor ki Air Demon Slam da almış. Air Demon Slam'de rakibi havada kapıp Crushing Blow açan bir yetenek kullanmanızı sağlıyor. Air to Air'de. Bu da hard punish bir yetenek. Scorpion tarafından geliyor. Hüseyin bunu affetmeyecek gibi gözüküyordu. Ancak combo düşürdü. Burada çok güzel yakaladı Air Blade'de Scorpion. Şu an köşe avantajını elde etmiş durumda derken Throw'la beraber köşe avantajı Hüseyin'e geçti. Burada güzel bir cancel. Ancak burada yemiyor Scorpion. İyi savundu derken en sonunda yakalandı ve breakaway kullanmak zorunda kaldı. Burada bir Crushing Blow geliyor. Ferhat Reis bakalım güzel değerlendirebilecek mi bu Crushing Blow'u? 382 damage'lık çok iyi bir combo. Bence oldukça iyi değerlendirdi. Burada throw attığını görüyoruz. Ferhat Reis'in alabilecek mi bu round Hüseyin'den? Ama Hüseyin için hiçbir şey geç değil derken çok güzel bir low attack'la beraber Fatal Blow'u bağladığını ve round'u kazandığını görüyoruz burada. 408 damage hiç fena değil. Sonya'nın zaten Fatal Blow'u gerçekten çok fazla vuruyor. Burada bir teleport görüyoruz. Tekrar teleport ama bu kez hatalı. Oldukça iyi punishlenmeye çalışıldı. Ancak Breakaway ile beraber Scorpion'un burada kaçtığını gördük. Tekrar hatalı bir throw. <laughs> Burada yakaladı. Air Demon, Demon neydi? Flip miydi? Çok güzel bir combo geldi burada. Sonya tarafından. Air Projectile ile beraber. Sonya'yı Air Projectile'ı havada bağladığınızda Amplify'da Crushing Blow vuruyor Sonya'da. Böyle bir özellik var. Aslında çok fazla zıplıyor Ferhat Reis. Sonya bunu Amplify'layıp şey yapabilirdi. Crushing Blow'a dönüştürüp çok güzel combo bağlayabilir. Ancak şu anda yapamadığını görüyoruz Hüseyin'in. Belki de kafası birazcık dağınıktır. Bir uppercut Scorpion tarafından. Bu da hard punish bir teleport. Ancak düşürdü komboyu, anlık bir lag oldu. Güzel bir cancel ancak düzgün değerlendirilemiyor derken son hit special'ı yedi burada Ferhat Reis.
Güzel bir low attack. Burada hard punish, bunu affetmeyecek mi Hüseyin derken combo düşürdüğünü gördük. Çok güzel bir crushing blow, işte tam olarak bahsettiğim şey buydu. Bakalım bunu aslında Brutality'ye bağlayabilecek mi derken Mercy geliyor. Hadi bakalım. Air Demon burada Crushing Blow vuracak. Air to Air'de yakaladığı için. Gelecek mi Brutality? Aa, gelemedi. Büyük ihtimalle Brutality denedi burada Hüseyin ancak Ferhat Reis'e yine de atamadı. Sonya gerçekten çok iyi bir karakter. Özellikle bar olmadan çok yüksek hasarlar çıkartabiliyor. Bakalım bu durumda Ferhat Reis'in ne yaptığını göreceğiz. 3-0 Hüseyin dediği gibi yenebilecek mi Ferhat Reis'i? Heyecanla bekliyoruz. Karakter değişimi olacak mı?
Scorpion.
Scorpion aldı. Ki hangi varyasyonuyla oynayacak? <laughs> Çok ilginç bir varyasyon seçti burada Ferhat Reis. Belki de tam olarak keyif varyasyonu seçti aslında bakarsanız. Çünkü Demon Breath var. Ve Demon Breath gerçekten çok eğlenceli. Sadece gördüğün için eğlendiğin, böyle aslında çok yüksek hasar vurmayan bir olay. Bir de Demon Dash kullanıyor. Air Demon Slam kullanıyor. Çok ilginç.
Round one. Fight.
Tamamen Scorpion'un Revenant özelliklerine dayalı. Burada Crushing Blow'la başlıyor. Çok güzel bir başlangıç Ferhat Reis için. Çok iyi bir throw. Burada aslında Crushing Blow bekledi Sonya ancak tutturamadı. Burada güzel bir combo göreceğiz. 357 damage hiç fena değil mid için, çok güzel bir combo. Sonya'nın full kombosu zaten. Burada string'ini attı ve Sonya'ya teleport denk geldi derken burada Crushing Blow'la beraber avantaj Scorpion'a geçti. 276 damage bir kombodan Breaker'la kurtuldu. Burada Sonya derken Forward 3-4 ile beraber round'un galibi Ferhat Reis oldu. Bakalım alabilecek mi? Win streak'ini yenebilecek mi Hüseyin'in? Burada çok kötü başladı. Breaker kullandı. Crushing Blow geliyor burada. Sonya. 324 damage'lik hiç fena olmayan bir hasar. Amplify'layacak burada çünkü köşe avantajını kaybetmek istemeyecektir. Burada low attack deniyor. Hard punish bir yetenekle beraber round'u neredeyse kusursuz bir şekilde Hüseyin'in kazandığını görüyoruz. Ve final round. Bakalım Hüseyin gerçekten 3-0 kazanabilecek mi? Burada çok iyi bir combo tutturdu wall'da.
Çok iyi bir teleport. <laughs> Demon Dash 265 hasarlık fena olmayan bir combo. Burada bir throw Scorpion tarafından. Hard punish ancak düzgün değerlendirilemedi Hüseyin. Yeterince tepki vermedi. Burada çok iyi bir teleport. Demon Dash geldi ancak tutmadı maalesef. Hüseyin burada 357 damage'lik bir combo koydu. Tekrar inanılmaz punishable bir hareket ve buraya Fatal Blow bağlamasıyla beraber Hüseyin 3-0 galibiyetle bu FT'nin galibi oluyor. Bu maç setinin galibi oluyor. Helal olsun diyoruz kendisine. Mercy. Mercy attı. <laughs> Burada karşılıklı Mercy gelecek mi? Erken konuşmuşum çünkü. Düzgün değerlendiremedi. Hard punish bir yetenek burada. <laughs> Çok erken konuşmuşum arkadaşlar. Burada Ferhat abi Mercy'yi iyi değerlendirip FT'yi 2-1 yaptı 3-0'dan. Bakalım ne olacak? Normalde turnuva kurallarıyla oynarken Mercy kullanmıyoruz. Ancak ikisi arkadaş oldukları için birbirlerine Mercy atıyorlar. Aslında daha eğlenceli bir maç izliyoruz sayelerinde. Gerçekten ben çok eğleniyorum açıkçası şu anda bu maçı sunmaktan. Burada karakter değişimi mi göreceğiz Hüseyin'den? Terminator geliyor. Terminator ve Arena olarak da Shirai Ryu Fire Guard'ını seçtiler. Güzel, bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz. Ben daha önce hiç Hüseyin'in Terminator'ını görmemiştim. Terminator'ını görmemiştim.
Round one. Fight.
Bu arada Hüseyin'i donumdaki canavar nickiyle de biliyor olabilirsiniz. Gerçekten çok ilginç nicklerle oynuyor. Burada güzel bir aslında flawless block vardı ancak düzgün kullanılamadı. Range'i yetmedi. Burada avantajlı tarafın 302 damage'lik hiç fena olmayan bir combo ile Ferhat'ta olduğunu görüyoruz. Ferhat şu anda can olarak avantajlı diyecektim ancak Crushing Blow geliyor burada. Derken counter bir Crushing Blow geldi. Burada düzgün değerlendiremedi Ferhat. Hüseyin pardon. Ve uppercut'la beraber Ferhat Reis'in burada round'u kazandığını görüyoruz. Çok fazla Crushing Blow'un atıldığı garip bir round oldu. Burada tekrar bir uppercut.
Burada bir block attack punish ancak range'i yine yetmiyor. Aslında yaptığı şey çok iyi ancak range'i yetmedi. Burada bir Amplify Command Grab derken Demon Dash. Demon Dash'i hiç bu kadar iyi kullanan bir insan görmemiştim ben açıkçası. Burada punishlemeye çalışıyorlar. Birbirlerini çok yokluyorlar. Karşılıklı olarak çok zıpladılar. Hard punish bir yetenek. Ancak Hüseyin düzgün değerlendiremedi burada. Overhead. Burada Demon Breath geldi. Burada Ferhat Reis'in Fatal Blow salladığını görüyoruz ve counter olarak Hüseyin burada Fatal Blow sallıyor. Ve round'un sahibi The Terminator Hüseyin oldu.
Final round.
Bakalım Final Round'da kaç kaç bitecek bu mücadele. Birbirlerle yokluyor Scorpion. Burada bir throw. Köşe avantajını elde etti şu anda Hüseyin. Ancak burada yerden birbirle kalkan Scorpion 259 damage'lik bir combo attı. Burada çok güzel okudu rakibini. 2-2 yapabilecek mi Ferhat Reis? 3-0'dan 2-2 yapabilecek mi bu mücadeleyi? Yoksa bir hayal mi? Burada 271 damage'lik bir combo. Wake Up'ta Fatal Blow geliyor ancak gelecek mi Mercy?
Mercy.
<laughs> Mercy geldi. Bu Ferhat Reis bir aparkat vurdu. Alacak mı burayı? Demon Breath. Aa, bu kez değil. Bu kez değil. <laughs> Büyük ihtimalle bir friendship gelecek. Evet. Friendship'le beraber Hüseyin'in bu seti 3-1 ile beraber 3-1 skoruyla bitirdiğini görüyoruz. Ben gerçekten çok eğlendim. Çok keyifli maçlardı. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum birbirlerine meydan okuyup bu VS'yi bize izlettikleri için. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.